Öncelikle tabii aziz milletimize geçmiş olsun. Hayatını kaybeden bütün kardeşlerimize de e, Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun. Acımız büyük. Her şeyden önce bunu ifade etmem gerekiyor. Ancak biz büyük bir devletiz ve büyük bir milletiz. Özellikle olağanüstü dönemlerdeki organizasyon kapasitemiz, yardımlaşma, dayanışma kültürümüz, kadim gelenekimiz, böylesine büyük felaketlerin altından kalkmak için bize büyük bir imkan ve fırsat veriyor.
Kaç abi? Şurası. Orkun yardımları var. Detay alırsanız.
Nitekim deprem olduktan sonra ülkemizin her bir köşesinden insanlar yardım etmek üzere koştular. Bizler de geniş bir ekiple e, Kahramanmaraş'a depremin ilk saatlerine itibaren yola çıkarak geldik. Burada özellikle ilk bir hafta içerisinde çok yoğun bir e, mesai harcadık ama daha sonra daha sistematik hale e, çalışmalarımız geldi. E, devletimiz tüm imkanlarıyla burada. Bunu öncelikle söylemek istiyorum. E, binlerce iş makinesi, arama kurtarma ekibi, e, yardım faaliyetleri, gönüllülerimiz açıkçası e, devletimizin büyüklüğünü bir kez daha burada aslında görmüş olduk. Çeşitli illerden gelen benim gibi valilerimiz, yine kaymakamlarımız özellikle yine yanında bulunan genç arkadaşlarımız gibi diğer bakanlıklarımızın, gönüllülerimizin özellikle S T K'larımızın alanda büyük bir mücadele verdiğini e, ve vatandaşlarımızın acısını dindirmek için gayret ettiğine şahidiz. O yüzden de emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Özellikle bizim yaptığımız şey depremin ilk saatlerine itibaren vatandaşlarımızın acil ihtiyaçlarının karşılanması, gıda, beslenme dahil olmak üzere hijyen paketlerinin ulaştırılması gibi yoğun bir mesai harcadık ve Allah'a hamdolsun ki depremin ilk saatlerine itibaren tüm vatandaşlarımıza gerekli yardımları yaptık ki bu yardımlar özellikle e, ifade edecek olursak gıda, e, efendim hazır yemekten tutun, yani yemek pişirilmesinden tutun, e, hijyen maddelerine kadar, e, yatak, ısıtıcı gibi insanların acil ihtiyaçları olan tüm ihtiyaçlarına cevap verecek bir sistem kurduk. E, bu kapsamda da özellikle bölgemize yardım gönderen e, tüm valilerimizi, iş adamlarımızı, hayırseverlerimizi e, ve harçlığını bile kumbarasını boşaltıp bizimle paylaşan sevgili evlatlarımızı bir kez daha buradan e, anmak istiyorum ve kendilerine çok teşekkür etmek istiyorum.
Kocaeli televizyondan.
Tabii Kocaeli Vali olarak da biz e, hepinizin bildiği gibi kapasiteli bir şehirde yaşıyoruz. Bir de doksan dokuz depremini yaşamış, deprem acısını iliklerine kadar hissetmiş, halen sokaklarında depremin izleri bulunan, yani e, engelli
Hayır, bir de sevmem. Hiç bakmam.
Güzel o.
hale gelmiş, birçok yakınını kaybetmiş insanımız olması vesilesiyle Kocaeli'nin bu konudaki hassasiyetini çok daha ayrı bir yere
Bakmaz. Siz de bana değil abi, oraya bakın.
Bu da bone mi ya bu?
yazmak gerekir. Özellikle e, gerek Maraş, gerekse de Hatay ve diğer iller olmak üzere bölgemizden inanılmaz bir yardım söz konusu olmuştur. Bugün itibariyle neredeyse bin iki yüz tıra yakın yardım malzemesi bölgeye ulaşmıştır. E, ve iki yüz seksen bin civarında gıda paketi yine bölgeye ulaşmış. Konteynerinden V C'sine, duşuna e, ve açıkçası hijyen maddelerine kadar birçok alanda e, bölgenin ihtiyaçlarına cevap verebilecek bir yardımı da yine Kocaeli olarak ortaya koymuştur.
O açıdan e, özellikle Kocaeli'deki görev yapan tüm kamu görevlilerine açıkçası, e, hayırsever iş adamlarımıza, O S B başkanlarımıza, ticaret sanayi odası başkanlarımıza ve kısacası S T K'larımıza, burada arama kurtarma ve diğer faaliyetlerde çalışan yaklaşık beş bin sekiz yüz personelimize, e, kısacası her bir Kocaeli kardeşimize, diğer şehirlerde olduğu gibi bir kez daha teşekkürlerimizi, şükran ve minnet duygularımızı ifade etmek istiyorum. E, tam da bize yakışır şekilde, aziz milletimize yakışır şekilde bir e, mücadele ortaya konuyor. E, elbette e, böylesine büyük bir felaket karşısında eksiklikler, noksanlıklar konuşulabilir. Ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin büyüklüğünü hiç kimse gölgeleyemez. Aziz milletimizin e, âlicenaplığını, cömertliğini, fedakarlığını ve cansiperhane bir şekilde görev yapan, e, ister kamu görevlisi olsun, ister gönüllüler olsun, emeğini asla e, boşa çıkarmaz ve onların bu emeğini küçük düşürmez. O yüzden bu depoda gördüğünüz gibi Türkiye'nin her bir tarafından gelmiş kardeşlerimiz büyük bir emek ve çaba sarf ediyor. Binlerce tırı burada ayrıştırdılar, depoladılar ve yine başta barınma merkezleri, çadır kentler gibi, e, konteyner kentler gibi, okullarda kalan, e, taziye evlerinde kalan birçok vatandaşımıza buradan talepler doğrultusunda güzel bir yazılım ve sistemle ihtiyaçları her gün karşılanıyor ve karşılanmaya devam edecek. Buradan aziz milletimize, Kocaeli kardeşlerimize, herkese şu çağrıda bulunmak istiyorum. Yardımların devamı önemli. Çünkü bu bir aylık, iki aylık bir süreç değil. Uzun bir süreçten bahsediyoruz. E, dolayısıyla da özellikle gıda paketlerinin, hijyen paketlerinin, iç çamaşırı gibi e, bir takım hijyen maddeleri de dahil olmak üzere birçok maddeye elbette bölgede ihtiyaç oluyor. Kuru gıda yine biliyorsunuz yaklaşık sekiz yüz bin kişiye her gün yemek çıkartıyoruz ve üç öğün bu yemekleri vatandaşlarımıza ulaştırıyoruz. Ee, İnşallah bu konteynerlara tamamen geçilmesiyle birlikte daha başka bir normalleşmeye geçmiş olacağız. E, ve şehrin ekonomisini, hayatını tekrar hep beraber canlandıracağız. Bu vesileyle bir kez daha e, tabii görev alan e, başta tabii Sayın Bakanlarımıza, burada görev yapan tüm meslektaşlarımıza, e, Türkiye'nin her bir yerinden gelmiş, burada uykusuz ama bir insanımıza dokunmak için fedakar çalışan tüm çalışma arkadaşlarıma şükranlarımı, minnet ve duygularımı bir kez daha ifade ediyorum. Çok teşekkür ederiz.
Sayın Valim, bugün Sayın Bakanımızın özellikle normalleşme sürecinde e, Kocaeli'nden bir özel talebi oldu. E, buraya dükkan açmamız gerekiyor. E, mağazalar açmamız gerekiyor. Dolayısıyla e, bu çağrıya da e, siz çalışıyorsunuz. Gördüğüm kadarıyla bugün itibariyle neler yaşadınız? Evet, bir valisiniz ama sonuçta bir yürek taşıyan bir insansınız. E, dolayısıyla ilk gün itibariyle burada yaşadıklarınızı çok kısa E, ve açılacak olan bir mağaza silsilesi var bildiğim kadarıyla. Kocaeli'ye bu görev verildi. Onunla da ilgili bir şeyler söylemek ister misiniz?
Tabii açıkçası şunu ifade etmem gerekir. Biz mülki idare amirleri bütün bir ömrünü milletimize vakfetmiş, milletimiz de sevinmiş, milletimize üzülmüş. Bunu bir hayat felsefesi olarak içselleştirmiş insanlarız. Dolayısıyla buraya geldiğimiz ilk andan itibaren kardeşlerimize yardım edebilmek için gerçekten büyük bir çaba ortaya koyduk. Özellikle hayatını kaybeden kardeşlerimizi gördüğümüzde, enkaz altında arama kurtarma faaliyetlerine gittiğimizde, oradaki yakınlarını bekleyen kardeşlerimizin acısını paylaştığımızda yüreğimiz parçalandı açıkçası. Ama bir şeyle gurur duyduk. Devletimizin gücü ve kudreti de aynı zamanda gurur duyduk. Şunu söylemek isterim ki bu aslında bizim hayatımızda çok sık rastladığımız ve böylesine büyük bir felaket neredeyse belki beş yüz yılda bir meydana geliyor. O açıdan da baktığımızda gerçekten derin bir üzüntü ve acı hissettik. Ama diğer taraftan bizim görevimiz tabii acılarımızı, üzüntülerimizi bastırıp e, aklı selim ile soğukkanlı bir şekilde işimize odaklanmaktı. E, dolayısıyla bu çok da kolay bir şey değil ama biz nihayetinde bunun için yetiştirilmiş, eğitim almış insanlarız. Dolayısıyla üzüntümüzü, acımızı bastırarak e, daha çok da aklımızı o esnada e, duygularımızdan biraz daha arındırarak neler yapabileceğimize tüm ekibimizle birlikte odaklandık. E, ve elimizden geleni yaptığımızı düşünüyorum. E, Allah devletimize, milletimize hizmet etmekten bizi geri koymasın. Diğer taraftan da biliyorsunuz buradaki ekonomik hayat, yani esnafımızın dükkanlarının çoğu e, yıkıldığı, ağır hasarlı ya da acil yıkılacak pozisyonda. E, şehrin ekonomisinin ayağa kaldırılması bakımından İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu'nun e, vizyonuyla bölgede e, çeşitli illerimiz tarafından da bu arada Kocaeli olarak da bir çarşı kurulması konusunda bir fikir birliği talimatı oldu. Biz Kocaeli kardeşlerimize bu konuda güveniyoruz. elli dükkanlık bir çarşı yapmak üzere yola çıktık bugün itibariyle. Çeşitli görüşmeler yaptık. Ümit ediyorum ki kısa zamanda bu çarşıyı, Kocaeli Çarşısı'nı Kahramanmaraş'ta kurup inşallah esnaflarımız hizmetine sunacağız. Böylelikle ekonominin e, tekrar canlanmasına da vesile olmuş olacağız. Ümit, ümit ediyorum ki Kocaeli'li hayırsever iş adamlarımız bu konuya gereken ilgi, desteği vereceklerdir. Bundan olduğu, bundan önce olduğu gibi ve bunu da inşallah kısa sürede şehrimize kazandırmış olacağız.
Gelirken ne zaman döneceğiniz belli değildi ama e, dolayısıyla dönüşle ilgili bir e, karar, bir şey var mı Sayın Valim? E,
E, doğrusunu isterseniz e, burada hiç aklımıza gelmedi ne zaman döneriz ya da gidebiliriz diye bunu hiç düşünmedik. Şu anda e, şehrimize ihtiyacı var. E, halkımızın bize ihtiyacı var. Ne zaman e, burada bize ihtiyaç e, kalmazsa şehir kendi e, yeni normalini bulur. Çünkü artık bir normalden bahsetmek mümkün değil. Büyük bir felaket oldu. Ama e, bu anormal durumdan yeni bir normale geçmemiz gerekiyor. Yeni normale geçtiğimizde şehrin kendi kendini idare edebilir, e, dışarıdan bir yardım ve destek daha azalarak belki ayakta kalabileceği noktasına geldiğimizde inşallah biz de e, daha önce hizmet etmiş olduğumuz ve e, gönülden e, içselleştirdiğim, e, kendime ait hissettiğim, Ve bu çok önemli bir şey. Kendimi gerçekten Kocaeli'ye çok ait hissediyorum. Ee, ve Kocaeli kardeşlerimiz de beni bağrına bastığını, içselleştirdiğini gördüm. Özellikle bu, bu deprem felaketi vesilesiyle. Aradığımız herkes açıkçası bir istiyorsak iki verelim dediler. Ee, o yüzden e, Kocaeli'ye ben de elbette bu kapsamda dönmeyi hasretle bekliyorum.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Valim. Emeğinize, yüreğinize sağlık.
Bir kez daha Kocaeli kardeşlerimize, tüm hayırseverlere bir kez daha minnet ve şükran duygularımızı e, ifade ediyorum. Allah hepsinden razı olsun. Allah hepinize razı olsun. Çok teşekkür ederim. Görüşürüz inşallah. Allah'a emanet. Allah hepinize razı olsun. Elinize kolunuza sağlık. Güzel bir sohbet geçti inşallah. Allah mutlaka ecrini verecek. Bizim beklentimiz biliyorsunuz Rabbimizden beklentimiz. Hepimiz Rabbimizden bir ecir ve sevap bekliyoruz. Allah inşallah bu emeklerinin karşılığını hem bu dünyada hem de dünyada verir diye düşünüyorum. Tam da gün bugün. Destek olma günü. Allah hepinize razı olsun. Çok teşekkür ederim. Allah'a emanet. Sağ olun.